Ömrüm boyunca böyle, böyle bir maç görmedim ya. Ya ilk yarıda kö kö kötüsünüz anlıyorum da ikinci yarıda bu kadar da kötü olmayın ya. Ya zaten hakeme çok sinirliyim. Hakeme de çok kızgınım. İlkinde penaltıyı vermiyor. Talisca'nın golünü offside diye, diye şey yaptı. Ya abi Szymanski gönderin abi. Gönderin Szymanski'yi ya abi ya. Ya bu kadar rezalet bir futbol olunmaz ya. Ya hele hele. Hele hele. İbrahim denen adam bir alan sıfır sıfırdan gol yiyoruz ya. Elimize veriyorlar, elimize. Önce o Cihan Aydın'ı da denen adamı maçın hakemi yapanın Allah belasını versin. Allah belasını versin. Allah onu kahretsin. İki. Yardımcı oyuncunun da Allah belasını versin. Her şeye bayrak kaldırıyor. Oka boka bayrağı kaldırıyor. Ne kaldırıyorsun? Ne kaldırıyorsun lan? Oraya bayrak, buraya bayrak, şuraya bayrak. Hay bayrağını kendi şeyine sok. Tamam mı? Oka boka bayrak, oka boka bayrak kaldırma. Yeter. Oka boka bayrak kaldırıyor. Allah Allah ya. Ya abi ikinci yarıda iki, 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 iki gol attık, öne geçtik ya. O zaman sevinmiştik. Ya İrfan Can Eğribayat. Yerli kalecisinde. Sen o gelen topu tutmaya çalışırken niye elinden düşürüyorsun da ki kaleye girmesine şey oluyorsun? Ya elinden kaçırdın. iki iki oldu skor ya. Ya bunun yüzünden berabere kaldık. Bunun yüzünden şey olduk ya. Sadece Alanyaspor değil. Hakime bile yenildik lan. Hakime mi kaybettik? Hakime bile kaybettik biz. Yazıklar olsun böyle maça. Yemin ediyorum bak. yirmi bir Eylül'de bu Ali Koç gitmezse var ya. Bu Ali Koç git gitmezse var ya. Göreceğim. yirmi bir Eylül'de o, o seçimde Ali Koç gidecek. Kaybedecek. Bu senin eserin Ali Koç. Bu, bu maç sana yazar. Bu iki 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 ikilik maç sana yazar. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Szymanski'yi artık satın. Gönderin başı başı kulübe. Nereye gönderiyorsanız gönderin. Szymanski kim? Kim lan bu Szymanski? Kaç liraya aldınız? Kaç paraya aldınız Szymanski'yi?
Göndersene size şu adamı. Adamı da takımdan gönderin. Adam Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. Değil, değil, değil. Gönderin artık şu Szymanski'yi artık bu kulüpten. Kaçta o kaç euroya satıyorsunuz? yirmi beş euro, yirmi beş milyon euro mu? otuz beş milyon euro mu? kırk beş milyon euro mu? Ne kadar satıyorsanız satın, gönderin artık. Yeter! Gönderin! Bağırıyorum, yakarıyorum. Yeter artık, yeter artık, yeter, yeter. Vallahi billahi yeter ya. Bu Szymanski takımı kazandırmaya gelmediyse ne işi var Fenerbahçe'de? Ne diye Fenerbahçe'de oynuyor? Gitsin başka takımda oynasın. Onun Fenerbahçe'de yeri yok. Onun gibi oyuncu, oyuncuların, onun gibi oyuncuların Fenerbahçe'de yeri yok. Gitsin oynasın. Taş mı oynasın, kumdan oynasın, nerede oy oynasın oynasın. Gitsin buradan. Gitsin. Ali Koç, sen de gideceksin. Al de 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 Tedesco'nu, yoluna çık. Bitti. Bitti bitti bak. Senin senin serüvenin bitti. Bitti. Bitti artık, git. Git. Bizi Saran'la baş başa bırak. Bizi Saadettin Saran'la baş başa bırak. Yeni başkanın Saadettin Saran'la bize bizi, bizi bırak. Git. Başaramıyorsun zaten. Bir de gelmişsin şey şey yazmışsın orada. Bak okuyacağım şimdi onu. Okuyacağım. Okuyacağım. Gitmeyin bir yere. Okuyacağım. Baktığınız zaman Cumhurbaşkanları bile genelde hatalarını ilk senelerde yapar. yedi senede geldiğimiz mesafe yedi senede geldiğimiz mesafe bize büyük tecrübe kattı. Futbolda şampiyonluk borcu olduğunu söylüyorum. Diğer branşlarda çok iyi durumdayız. Bu yüzden yedi yıllık süre sürede başarısız olduğumu düşünmüyorum. Lan Allah'ım cezası. Neyini düşünmüyorsun? Futbolda başarısızsın ya. Hala her şeyi inkar ediyorsun. İnkar etme. İnkar etme. İnkar etme. sekiz sıfır çekmişsin. İnkar etme. Yaptığın kötülüklerini, işlediğin günahlarının inkarını etme. Yalan söyleme. Tutamayacağın sözler verme. Git. Fenerbahçe'nin yakasından düş.
Bu arada bağırdım, kusura bakmayın. Seyirciler size, size değil, saygısızlık yapmak için değil, negatif video için değil. Sadece Fenerbahçe Alanyaspor maçından sonra göstermek istediğim tepki ve öfkem. Eğer buna alındıysanız hepinizden özür dilerim.